Tesbih istedi benden ya. Tesbih verdim ben de eline. Ee, Rana Bey nasılsın? Aç bakayım şu yüzünü gözünü bir görelim Allah'ım, bu ne hal?
Ne ya?
He? Bu ne hal?
Ne yapayım dışarı bak.
Sabahtan beri sen nerelerdesin? Ha? Arkadaşlar gerçekten çok üzücü. O kadar güzel bir yere geldik ki. Yani buraya tüm zenginler bile terlik almaya geliyor bu mağazalara. Ama buranın önüne bakın. Ne hale soktular buralarını be.
Burada ऊपर हो
Nefes almıyor adamlar resmen. Daha bir yerini bitirmeden diğerini kazıyorlar.
Yok.
Nasıl iş bu? Evet. Şimdi sadece Muhammed Emre'ye terlik aldık arkadaşlar. Çünkü ee, Ariç Fatma'nın numarasını bulamadık. Frozen'i de bulduk ama Ariç Fatma'nı bulamadık. Biz de ikisi de ikisini alırsak Ariç Fatma üzülür diye düşündük. Başka da terlik yokmuş. Diğer mağazalara da sorduk. O yüzden almadık. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar.
Anne.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
What?
Bolo selamünaleyküm.
Tamam.
Nasılsınız?
Zaten.
İyi misiniz?
Ne bileyim.
दिखाओ आपका pijama दिखाओ सबको. पीछे हो जाओ. Tipe bak arkadaşlar sabah sabah ya. Yerim ben bunu, yerim Allah'ım yerim.
Not.
Ne istiyorsun?
Not.
Avaz Nikol, okey?
Okay.
Al. Arkadaşlar günaydın hepinize, selamünaleyküm. Ee, arkadaşlar uyandık, kahvaltı yaptık çocuklarla. Bugün Rana'yı çok erken işe gönderdim. İşine gitti. Ee, ben de şimdi kızları falan hazırladım. Ariç Fatma ile Firuze'ye. En son Muhammed Emre kaldı. Üstlerini başlarını değiştirdim. Tırnak temizliği falan yaptık hatta. Tırnak makası elimde bile. Şimdi kursa gidecekler. Onlar artık bu aralar erken gidiyorlar. Avaz Emre kamkaro Emre. Şimdi bu Muhammed Emre de kaldı. Onun üstünü değiştireceğim. Elini yüzünü yıkatacağım güzelce. Ondan sonra şu ortalığı bir toplayacağım. Bir de kendi üstüm var. Tabii kendi üstümü başımı bir düzene sokacağım. <clears throat> Arit Fatma Firoza. İdrav baldı kav. Assalamualaikum karo idrav. Bak yine utandı, yukarıya çıkıyor arkadaşlar. Ay Allah'ım, bugün de her yerim böyle tutulmuş ağrıyor ya. Acayip bir şekilde. Gelin gelin. Gelin, ben de sizi bekliyordum. Minnoşlar.
<gasps> Bu ne güzellik, bu ne güzellik, bu ne güzellik.
Tavşan. Anne anne. Sing.
Yapabildiğim kadar yapabildim işte. Böyle istedi saçını, ben de yapabildiğim, bildiğim kadar yaptım işte.
Tavşan. Anne tavşan.
Wow, piçesi dıkav. Bakın hatta doğru düzgün olmadı. Arik Fatma, sen tavşan mısın? Firoza merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
Ben iyiyim, sen nasılsın anne?
Ben de iyiyim canım. Ee, birazdan kursa mı gideceksin?
Evet.
Yavaş yavaş Firoza Türkçe konuşmayı öğreniyor. Firoza, Türkiye me bolke dıkav me?
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Bu konuda ablalar, merhaba arkadaşlar, günaydın. Hepinize günaydın.
<laughs> Allah.
Nasılsın sen iyiyim, ben de iyiyim. Anne baba iyi misin?
Evet.
Benim de anne baba iyiyim.
Türkiye'ye gitmeden önce practice yapıyoruz çocuklarla. Türkçe konuşma practice'i. Sen Abdullah kadar rege.
Sen de çok güzel, sen de daha güzel.
Sen de çok güzelsin.
İşim Sesi bak.
Bak bak bilerek aç. Muhammed Emre'yi tembihlediğim halde bilerek şu an sesini açtı televizyon. Efendim.
Bu Türkiye, benim, benim bu Türkiye.
Evet. Ne?
Benim bu Türkiye.
O ne? O ne kız?
Mama ji Khan करो। मम्मा पता है सभी कहता तुर्की की मिठाई कितनी गंदी है।
Kendi dostum. Neyse arkadaşlar, çocuklar gelsin de kızlar artık kursa gitsinler. Sonra ben de Muhammed Emre ile uğraşacağım biraz. Gelin gelin. Bu arada arkadaşlar sabah sabah ilk uyandığımda hem kahvaltı hazırladım hem de şey yaptım. E, kulara hemen soğuk su falan koydum. Çocuklar içsinler de o gitsinler kursa. Sonra susuyorlar. Ariç Fatma! Kaç kere söyledim buraya çıkmak yok. Düşeceksin bak, beni deli etme. Deli etme beni. Aferin benim kızıma bak, oturarak su içiyor. Aferin. Evet arkadaşlar, şimdi Muhammed Emre'yi hazırladım. Firoze ile Ariç Fatma'yı da gönderdim. Muhammed Emre birazcık oyun oynuyor arkadaşlar. O yüzden onu rahatsız etmeyeceğim. Bu arada havaya baktım şu an. O kadar güzel, o kadar mis gibi bir hava var ki dışarıda. Size onu göstereyim dedim. Zaten güneşin bana vuruşunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ama ben kapıyı açıp baktım. Gerçekten çok güzel bir hava. Özellikle gökyüzüne bayıldım. Size de göstermek istiyorum. Şöyle öncelikle bugün hem çok güneşli hava hem de gökyüzü mis gibi. Allah'ım çok güzel. Tam bir böyle yaz havası yanıyor burası. Şu an denizde olsak çok iyi gelirdi bize ya. Ay abiye de Allah yardım etsin bakın. Bahçıvan şu an burada iş yapıyor. Birinin kapısının önünü temizliyor. Ay çok güzel Allah'ım, şu güneşe bak ya.
Ay. Vallahi tam böyle tatillik bir hava var arkadaşlar. İnanılmaz yani. Muhammed Emre'yi hallettim. Ben de dedim ki gidip kendimi artık halledeyim. Üstümü başımı değiştireyim. Sonra da eve bir girişeyim. Tabii ki de evsiz olmaz yani. Sonra bakalım evdeyiz işte, sıkıcı ya. Sıkılıyorum bazen biliyor musunuz? Bazen o kadar çok sıkılıyorum ki diyorum ki ya keşke gidecek bir yer olsa. Hani gideyim gezeyim çocukları alayım böyle bir kafamızı dağıtalım. Cebimizde biraz paramız olsa dışarıya gidip çocukları parka götürsem, dışarıdan yemek yesek. Bazen böyle şeyler, aktiviteler yapmak istiyorum çocuklarla ama bazen imkanım olmuyor. Maalesef. Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Bu arada Rana geldi. Biçi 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 biçi. Dur ben açayım kapıyı, dur. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın? Hayatım.
Vallahi hayatım iyi. Sıkıntıdan patlıyoruz. Ne diyeyim? Sen ne yapıyorsun? Sıcaktan mı şey yaptın? Patlıyor.
Yok, ben normalim.
Gel Muhammed Emre gel. Tesbih istedi benden ya. Tesbih verdim ben de eline. Ee, Rana Bey nasılsın? Aç bakayım şu yüzünü gözünü bir görelim Allah'ım, bu ne hal?
Ne ya?
He? Bu ne hal?
Ne yapayım, dışarı bak.
Sabahtan beri sen nerelerdesin? Ha?
Ya.
Sabahtan beri işte arkadaşlar. Erkenden işe gitti. Hatta bazen ona kızıyorum biliyor musunuz? Böyle havalarda işe gidiyor. Diğer havalarda hep tatil oluyor. Ne aldın böyle?
Ya bu dışarıda vardım ben dedim.
Bakayım.
Çocuklar için bir, bir tane bir tanesi alayım ya.
Doğa restorantı. Restoranta mı getireceksin yoksa beni be?
Hmm.
<laughs> İyi al. Bu ne elindeki, kıyma mı aldın?
Kime oldu?
Kıyma yemeği mi yapayım bugün?
Ah.
Sabahtan beri açsın biliyorum. Telefonda konuştuk Rana'yla. Kahvaltı yapmadan gitti.
Mama pizza.
Pizza mı yiyeceksin?
Pizza.
Vallahi bende para mara yok, babana <laughs> söyle alsın.
Pizza
Muhammed Emre. Ay benim sesim neden değişti ya böyle? Anlamadım gitti. Neyse ben sana bir soğuk su vereyim, sen bir dinlen. Sonra ben sana yemek hazırlayayım, yemek ye.
Ah.
Bir nefes al, ondan sonra seni tekrardan çekeceğim kameraya. Arkadaşlar benim minnoşlarım da geldiler kurstan. Rana da şimdi bir şeyler yedi, atıştırdı. Ben de içerisini topluyorum. Akşama dedim biraz dışarıya çıkarız. Ee, Ne oldu? Çocuklara arkadaşlar ev terliği alacağız. E, çünkü terlikleri resmen fert oldu. Bir de çocuklara boyama kalemi, boyama kitabı falan alacaktık. Dün de Rana geç olduğu için alamadı, gelemedi. O yüzden bugün e, gidelim biraz dışarıya. Hem de biraz böyle hava almış oluruz dedim. Şimdi ben kendim çıkarttım çocukları dışarı. Dedim ki biraz dışarıda oynayın. Akşamüstü oldu ya şimdi artık biraz daha güneş böyle görün. Çöktü yani neredeyse. Aa, bu uçak da beni bekliyormuş ha gitmek için. Emre! Kara, celdi kara, celdi. Bak toz yemek yok bak. Toz yeme hastalığı var bu çocukta ya. Allah'ım. Firoz hariç. Çok uzağa gitmeyin. Arkadaşlarınız yoksa burada oynayın kendinize.
Danda.
Ne?
Danda.
Bu kağıtları böyle kim yırtıp atmış ya? Çöp.
Danda.
Ne damdam ne?
Danda.
हाँ जी कोई दोस्त नहीं है आपकी फिरोजा इधर आओ। Ariç आपकी दोस्त नहीं है आज? Ay bir gün böyle gelsin çocuklar Türkçe konuşayım, çocuklar bana Türkçe cevap versin. Emre! Fir! मैं जुत्ती पकड़ के आ रही, sabır karo, sabır. Aşkım. Dur dur senin babana söyleyeceğim şimdi, dur. Ben de şimdi yatağı topladım arkadaşlar. Buralarını toparlayıp e, süpürge çekeyim dedim güzelce. Ondan sonracığıma biraz kapının önünü süpüreceğim. Ondan sonra mutfak var işte, bulaşık, e, hamur falan yoğururum. Sonra da çıkarız dışarıya. Kim böyle? Heh, bisikletini alıp çıktı şimdi bizimki. İyi, aferin, oynayın. Bütün gün evde dedim bu ne ya, yani biraz dışarıya atın kendinizi oynayın dedim. O yüzden çıktılar arkadaşlar. Evet, bizimkiler içeriye geldiler arkadaşlar. Ben de şöyle göstereyim. Mutfağın e, temizledim, bulaşıkları falan yıkadım. Şimdi bizimkiler acıktı. Ali Fatma ile Firoze. Muhammed Emre ben de acıktım diyor. Bizimle beraber tekrardan yemişti. Onları şöyle üç dört tane ekmek pişireyim. Ondan sonra Rana'ya bakayım. Uyandırayım onu. Akşam oldu artık. Akşam ezanı falan okundu. Çocuklar yemek yesinler. Hamur yoğurayım. Sonra gideriz pazara biraz. Çocuklara terlik bakarız. Şu an şunu izliyorlar ve yarışıyorlar resmen. Diyor ki hangisi güzel? Bu Firoze'ninki, bu Ali Fatma'nınki. Burada farklı resimler çıkıyor, tamam mı? Bana soruyorlar hangisi güzel, hangisi güzel diye. Ben de dedim ki ikisi de güzel. İkisi de çok güzel dedim. Öylece kendilerince oynuyorlar işte çocuklar.
Evet arkadaşlar, ekmekler pişti şurada. Bu arada bugün e, mercimek var arkadaşlar menüde. Biraz mercimek ısıttım. Bizim Firuze'miz sağ olsun bize yemek konusunda bayağı sıkıntı çıkartıyor. O yüzden e, ben de böyle bir tane patates alıp küçük küçük böyle doğradım. Biraz dedim kızarsınlar, yumuşasınlar. Üzerine yumurta kırayım iki tane. Yerler beraber işte ondan bundan karışık yerler, hani karnını doyursunlar. Öyle. Çocuklar sağ olsun bizi her zaman yoruyorlar. Özellikle de yemek konusunda çok yoruluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemek falan yedik. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Rana da uyandı, o da hazırlandı. Biraz bir hava olmuş oluruz. Hem de Muhammed Emre'ye terlik bakarız. Bu arada dışarısı gerçekten çok sıcakmış. Aşkım, aşkım गाड़ी आ रहे थे। गाड़ी को उन्होंने देख के उस तरफ चले गए सारे, गाड़ी के आगे से भाग के। Şikayet ettim babalarına. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar.
बाबा इधर
Ne oldu yine?
आप कह रही थी ना मीरब का घर कौन सा है, यही है। Okay हाँ वही है इधर।
Yiyorlar.
Hangi pazara gideceğiz Rana?
Orada terlikler alıyoruz biz, orada gidiyoruz.
Oraya mı gidiyoruz? İyi tamam. Bu arada hava, yani şu an motor üstünde hava aldığınız için gayet iyi.
Kıpkırmızı.
Ama bir dakika dursanız ter içindesiniz yani, öyle bir hava var şu an. Keşke biraz böyle rüzgar birdenbire esse.
बाबा हमारे लिए हमारे लिए colour book भी लेना क्योंकि हमारी
Çok güzel olurdu. Eh, onları da alacağız, unutmayacağız.
ठीक है, şimdi al.
बुक खत्म हो।
Boya kalemi, bir de boya kitabı, boyama kitabı alacağız çocuklara.
बाबा मेरे उधर से बुक सुबह से
Önce arkadaşlar kırtasiyeye geldik. Çocuklar için böyle on ikili kalem baktık, boya kalemi. Bir de boyama kitabı. Muhammed Emre hiçbir şey almadım. Bak ağlıyor. <clears throat> Sana da böyle resimli bir kitap alalım.
इधर वो है कितना उधर को चार्जर भी रखना।
Boyama kitabı yok mu?
Yok burada.
Colour book मम्मा, colour book मम्मा, बाबा कलर बुक नहीं।
He. Tamam alacağız, gel. Hadi. Hadi. Arkadaşlar gerçekten çok üzücü. O kadar güzel bir yere geldik ki. Yani buraya tüm zenginler bile terlik almaya geliyor bu mağazalara. Ama buranın önüne bakın. Ne hale soktular buralarını be.
Burada ऊपर होता है।
Nefes almıyor adamlar resmen. Daha bir yerini bitirmeden diğerini kazıyorlar.
Yok.
Nasıl iş bu? Bir de insanları resmen rezil ediyorlar yani. Baksanıza. <coughs> Toz içinde. <coughs> Biz de park ettik buraya. Terlik bakacağız.
Hadi park ettiklerini bak.
Toz. Yapacak bir şey yok.
Kaç kaç yılda burada duruyor böyle bir şey. Bu koca.
Kaç aydır burası böyle biliyor musunuz? Kimse el atmadı. Sadece kazıyorlar.
Dört beş ay oldu.
Evet.
Emre के स्पाइडरमैन वाली
Evet arkadaşlar.
Emre के लिए Emre
Çok da yeni şeyler yokmuş açıkçası. Yani bunlar eski gibi bayağı.
Yok bak.
Eski gözüküyor bu. Ne bileyim, bana mı öyle geldi?
İyi bak.
Ya iyi de ne bileyim. Ben şimdi acaba kendime de mi bakmaya başlasam? Ne yapsam? Kitne galiba beş yüzmüş. beş yüz. Çocukların olduğu için bu sekiz yüz. Zaten çok güzel bir şey yok ya. Normal evde giyebileceğiniz terliklerden. Güzelmiş. Hangisini istiyorsun Muhammed Emre? Orada otur bakayım oraya. Otur. Kaç gündür Muhammed Emre'nin terliği hep aklımdaydı. Diyordum ki ya şu çocuğa terlik alacağız. Pazara gideceğiz, gideceğiz. En sonunda bugün nasip kısmet oldu. Sizin numaranıza göre var mı acaba kızlar, bilmiyoruz. Dusra per arit, arit. Ters giydin, ters. Varsa size de alalım.
Bak
Bu, bunlar hem de yıkanabilir.
bak bak.
Yürüsün ama bir ikisini de giyip.
बड़ा
Bakalım yürüyebiliyor mu kolaylıkla.
ए उल्टी पहन के आ रही है क्या था?
Hadi çatma, düz giysene kızım. Hep o arkaya atmışlar çocuklarınkini. Eder eder eder. Nereye gidiyorsun? Seyi. Biraz küçük sanki ya.
Yok.
Ne bileyim, bana öyle geldi. Yarın öbür gün sanki çok küçük olacak, yürüyemeyecek.
Yok ya.
İyi tamam, beğendim Ahmet Emre. Rahat yürüyebiliyorsa bunlardan alalım direkt. Zaten başka yok arkadaşlar. Bunlar var ev için. Her yerde bunlardan vardır şimdi. O Ari Emre.
Evet. Şimdi sadece Muhammed Emre'ye terlik aldık arkadaşlar. Çünkü ee, Ariç Fatma'nın numarasını bulamadık. Frozen'de bulduk ama Ariç Fatma'nı bulamadık. Biz de ikisi de ikisini alırsak Ariç Fatma üzülür diye düşündük. Başka da terlik yokmuş. Diğer mağazalara da sorduk. O yüzden almadık. Çocuklara başka zaman alırız artık. Muhammed Emre yavaş. Artık evde bol bol giyip gezer, dışarıya çıkar. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Gelirken elma aldık bir kilo. Ondan sonra size şunu göstereyim. Arkadaşlar bunlar aslında böyle bir cips. Yani şöyle göstereyim size. Daha önce de market alışverişlerimde leke alıyordum. Ee, bunu böyle yağın üstüne atıyorsunuz. Bu böyle bir saniyede kocaman bir cips oluyor arkadaşlar. Onlardan aldım açık. Ucuzcudan. Bu arada dışarısı acayip sıcak yani. Pervaneyi kapatayım. Çünkü içeride klimayı açtık geldiğimiz gibi. Oh be.
Ben ben koy koy
İçerisi ne güzel serin serin.
Bak şimdi.
anne.
Şimdi bak.
Ne oldu, bir problem mi var?
Yok bak. Bu daha temiz gözüküyor.
İyi iyi güzel.
Bu içeriden aldım.
İyi güzel.
Bu dışarıda.
अब मैं करूंगी
Bunu ben
Bizimkiler de geldiğimiz gibi boyama yapmaya başladılar.
मोर को।
Onları güzelce tembihledim bu arada.
Hı?
Boyalarınızı kaybetmek yok, karıştırmak yok. Kitaplarınızı yırtmak yok.
Kaç kere aldım bunları ya?
Bir dolar.
Burada ये इस कलर के इस कलर में लगा करना, उस कलर में लगा, सारी जगह पे लगा लगा।
Ne, ne, ne boyuyor şimdi?
दिया।
Dıkayım mı? Wow, Emre. Ama Muhammed Emre'ye bir şey almadın.
Idea.
Terlik aldım.
Hayır, resimli kitap falan hiçbir şey almadın.
मैं इतनी अच्छी कलर करूंगी ना क्या बताऊं।
Ya bunlarda ne var ya?
Ne var ne, çocuğun gelişimi için önemli.
Ha, bir şey olmaz.
Çocuk salak salak çizgi, çizgi film izliyor bütün gün.
Alacağız benim için.
Alacağız alacağız. Evet Ariç Fatma.
Anne.
Ay pembe saç yapıyor hem de pembe.
Ben de
İyi aferin, boyayın aferin. Televizyondan biraz uzak durun. Arkadaşlar artık ben de vlogu burada kapatıyorum. Videomuzu beğenmeyi, bize destek olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz Rana.
Bye bye. Bye bye.
Bye.